Merhaba arkadaşlar. bir Şubat Bursa yarış programı ile karşınızdayım. Bursa'da yedi koşulu programda Altılı Ganyan'da çalışmalarımda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bursa ilk ayak şartlı beş koşu. dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre mesafeli kum koşusunda arkadaşlar. dört numaralı İdil Kız kazandığı koşu sonrasında İstanbul'da dördüncü olduktan sonra tekrar Bursa'ya geri geliyor arkadaşlar. Bursa performansına baktığımızda İdil Kız'ın bin üç yüzde bir otuz altmış ile kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Grubun kaliteli safkanı dört numaralı İdil Kız Akın Sözen ile alternatif bankolarımdan bir tanesi arkadaşlar. Eğer İdil Kız'ı tek yazmayacak iseniz rakibi bir numaralı Altın Kuruş ve yedi numaralı Topuklu F M. Koşunun gidişatına baktığımızda bin üç yüz metre mesafeli koşuda altı numaralı Safari çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak. iki numaralı Ay Melekcan yine Safari gibi ayağına çabuk önde gitmeyi seven safkan. Eğer altı numaralı Safari ya da iki numaralı Ay Melekcan önde çok boş kalır ise çıktığı gibi koşuyu bitirebilir arkadaşlar. Dikkat, ama dört numaralı İdil Kız sonlardaki etkili atakları ile koşuyu kazanmaya çalışacak olan safkan. Rakibi bir numaralı Altın Kuruş ve yedi numaralı Topuklu F M. dört numaralı İdil Kız'ın İstanbul'daki dördüncü olduğu koşunun son metrelerini şöyle bir hatırlatayım arkadaşlar.
Olur. Orta kulvardan gelen bir numaralı Gökçe Hatun farkı azaltıyor. Dışından beş numaralı Hillel'de de onların dışından da dört numaralı Gümbike geliyorlar. Son iki yüz metre gelirken dört safkan arasında birincilik mücadelesi var. beş numaralı Hillel'de daha öne geçti. Dışından dört numaralı Gümbike içeriden. Tekrar sekiz numaralı Roman Olur geliyor. beş numaralı Hillel'de daha önde, dışından dört numaralı Gümbike geliyor. Hillel'de daha önde dört numaralı Gümbike geliyor. Son
Gümbüke'nin kazandığı koşuda dört numaralı İdil Kız yüzde yirmi iki A G F olduğu koşudan dördüncülükle ayrıldı arkadaşlar. İlk ayakta dört numaralı İdil Kız kazanmasını beklediğim alternatif bankolarımdan bir tanesi. Rakip arayanlara bir numaralı Altın Kuruş, yedi numaralı Topuklu F M. Eğer önde çok boş kalırsa altı numaralı Safari çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak olan safkan iki numaralı Ay Melekcan ile birlikte. İkinci ayak handikap on beş koşu. beş ve yukarı Arapların bin dört yüz metre mesafeli kum koşusunda arkadaşlar. on yedi numaralı Şintay son İstanbul'daki ikinciliğiyle sizlere önerdiğim, takip ettiğim safkan. beş numaralı Nehirnoğlu kazandığı koşuda gösterişli bir koşu kazandı ki arkadaşlar. Önde gitmeyi seven, ayağına çabuk safkan. Kazandığı koşuda bekleme yarışı yapıp virajdan sonra liderliği alıp altı yüz metrelik yarışında gösterişli bir koşu kazandı arkadaşlar ve koşunun bombasını on bir numaralı Destroyer bomboş kilosu ve Halil Kaplan ile kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar. Dediğim gibi Şintay Ayağını çabuk safkan çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak. Nehirinoğlu'nun yarışının son metreni sizlere izletmeden önce arkadaşlar geçtiği safkanları şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Taçsız Kral, Ergüçlü, Fortek, Kış Masalı, Babur Bey, Çetinsu, Güçlü Kan, Sukut Bey, Fadik gibi safkanları geçme başarısı gösterdi arkadaşlar Nehir'in oğlu. Kazandığı jokey ile start alacak olan Nehir'in oğlunun kazandığı koşunun son metrelerini şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar.
Sukut Bey var ve bu şekilde safkanlar son altı yüz metreye doğru ilerliyor. bir numaralı Taçsız Kral dışında iki numaralı Ergüçlü mücadelesine bunların dışından on iki numaralı Nehirinoğlu da katıldı. Şimdi en dıştaki on iki numaralı Nehirinoğlu liderliği alarak virajı da iki buçuk üç boyluk farkla önde dönmeyi başardı. İkinciliğe on bir numaralı Sukut Bey girmeye çalışıyor bariyer dibinden. Daha geriden dıştan beş numaralı Özbilgin'in de ataklarıyla atlar son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. on iki numaralı Nehirinoğlu pistin ortasında üç boy kadar koşunun lideri. Bariyer dibinde on bir numaralı Sukut Bey var. Daha geriden ortadan dört numaralı Çağrı'nın da atakları var ancak son yüze de beş boyluk farkla on iki numaralı Nehirinoğlu önde giriyor. Son elliyi de beş boy kadar önde geçen on iki numaralı Nehirinoğlu Görkem Özçelik'le kazanıyor.
Görkem Özçelik ile beş boy farkla yarışı kazanan beş numaralı Nehirinoğlu yine etkili koşmasını beklediğim safkan arkadaşlar ikinci ayakta. on yedi numaralı Şintay, beş numaralı Nehirinoğlu ve on bir numaralı Destroyer arkadaşlar. Koşu gidişatına bakacak olursak Şintay ayağına çabuk çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. on üç numara elli beş yine aynı şekilde ayağına çabuk çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan safkan. Karabaş, Kara Şövalye, Hoştay, e, Ulubey'i yine önde gitmeyi seven safkanlar arkadaşlar. Dolayısıyla da yarış gidişatı eğer Nehirinoğlu son koşusundaki gibi e, önde gidenleri yakın takip edip virajdan sonra etkili bir yarış çıkartırsa yine kazanabilir. on yedi numaralı Şintay, e, Abrantisi Sezer Çelik ile çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak olan safkan arkadaşlar on bir numaralı Destroyer'den Halil Kaplan ile etkili bir yarış koşmasını bekliyorum ikinci ayakta arkadaşlar. Üçüncü ayak Mali'den koşu. dört numaralı Gürdor'u kazanmasını beklediğim banko atım arkadaşlar. Son ikinciliğinde Gürdor arkadaşlar etkili bir yarış koştu ve koşudan ikincilikle ayrıldı. dört numaralı Gürdor'u bin sekiz yüz metre mesafeli koşuda Çakmaktaş koşuyu kazanırken arkadaşlar Gürdor'u koşunun ikinci olarak ayrıldı. Yarın Kadir Tokaçoğlu ile kazanmasını beklediğim banko adım üçüncü ayakta. dördüncü ayak şartlı dört dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre mesafeli kum yarışında arkadaşlar. beş numaralı Miss Arya son koşusuna çok anlam veremedim arkadaşlar. Dolayısıyla da etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan. bin dört yüzde sonuncu olduğu bir otuz iki ile sonuncu olduğu koşuda arkadaşlar. Jockey'i son yüz metrede ensesine bastı. Kazandığı koşuya baktığımızda bin üç yüzde bir yirmi iki elli sekiz ile kazandığı koşuda Maden Dumanı, Helora, Golden Glitter, Tsubasa gibi safkanları geçme başarısı gösterdi arkadaşlar. dört lira on lira gibi bir ganyan ile. Güneş Kız yine etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan. Sadece çimde bir dördüncülüğü olan Bursa'da bin iki yüzde bir on yedi otuz sekiz ile üçüncü, bin dört yüzde bir yirmi yedi altmış ile kazanan safkan bin beş yüz Kocaeli kumunda bir otuz beş yirmi altı ile koşudan üçüncülükle ayrıldı arkadaşlar. iki numaralı Güneş Kız. üç numaralı Helora. Misturu'nun çıktığı gibi bitirmeye çalıştığı koşudan kazanma başarısı gösterdi ki buradaki safkanların e, baktığımızda birbirlerini geçme saf, geçme başarısı gösteren safkanlar arkadaşlar. Dolayısıyla da altı numaralı, beş numaralı Miss Arya, iki numaralı Güneş Kız arasında bir yarış geçmesini bekliyorum. Dördüncü ayakta. Sonrasında üç numaralı Helora, altı numaralı Miss Duru çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak olan safkan arkadaşlar dördüncü ayakta. Beşinci ayak. Yine Maiden koşu dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre mesafeli kum yarışında. üç numaralı Gaffar Bey son koşusunda ekürüsüne fedakarlık yapıp koşuyu çıktığı gibi bitirmeye çalıştı. Sonlarda performansı düştüğü için koşudan yedincilikle ayrıldı. bin sekiz yüz metre mesafeli koşuda arkadaşlar. Çakmaktaş koşuyu kazanırken Gaffar Bey koşunun yedincisi oldu arkadaşlar. Ekürüsü Kıryeri de koşunun üçüncüsü olarak ayrıldı. Uygun grupta kazanmasını beklediğim banko adım üç numaralı Gaffar Bey arkadaşlar. iki numaralı Ertağa, dokuz numaralı Süper Soy'a dikkat arkadaşlar. Çime çıktığında etkili bir yarış koşacaktır. dokuz numaralı Süper Soy ama üç numaralı Gaffar Bey kazanmasını beklediğim safkan beşinci ayakta. Son ayak handikap on dört koşuda bir numaralı Nilgün Sultan altmış üç kilo olmasına rağmen Murat Gündüz ile etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan arkadaşlar. yedi numaralı Lady Maya'ya dikkat diyeceğim arkadaşlar. Takip safkanım.
Son ayak bin dört yüz metre mesafeli koşuya baktığımızda iki numaralı Persian Rose çıktığı gibi önde çok boş kalırsa koşuyu kazanabilir arkadaşlar ama kendisi gibi önde gitmeyi seven dört numaralı Gül Pembe Persian Rose'u bu sefer rahat bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde on iki numaralı Türk Nur'da önde gitmeyi seven safkan, on beş numaralı Go Ahead, Go Ahead'de, e, önde gitmeyi seven safkan arkadaşlar ama bir numaralı Nilgün Sultan etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan. yedi numaralı Lady Maya'ya dikkat diyeceğim arkadaşlar. üç numaralı Victorina ile birlikte. Kısaca şablonu oluşturacak olursak ilk ayakta dört numaralı İdil Kız, bir numaralı Altın Kuruş, yedi numaralı Topuklu Efem. İkinci ayak on yedi numaralı Şintay, beş numaralı Nehirinoğlu, on bir numaralı Destroyer. Üçüncü ayak dört numaralı Gürdoru. Dördüncü ayak iki numaralı Güneş Kız, beş numaralı Miss Arya. Beşinci ayak üç numaralı Gaffar Bey. Son ayak bir numaralı Nilgün Sultan, yedi numaralı Lady Maya. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. Bursa'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.